Türkiye'den kendime çok güzel bir çaycı getirdim arkadaşlar. Bakın. Şöyle Beko'dan aldım. 1000 liraya yakındı fiyatı. 1000 Türk lirası. Bu şekilde aldım. Altı ve üstü cam. Şöyle. Ve içinde bir adet de şöyle süzgeci var. Şu şekilde. Çünkü oradaki evimde biliyorsunuz ben kullanıyordum zaten. Annemler falan da kullanıyor. Herkes yani Türkiye'de bunları kullanıyor. Çok heves ettim ben de burada kullanmak istedim. Getirdim, deneyeceğim. Ve o gün Amazon'dan şunu sipariş ettim. Böyle bir adaptör. Şu şekilde. Bakalım, deneyeceğim. Bununla kullanacağım. Çünkü zaten biliyorsunuz ki Türkiye'nin şeyleri buraya uymuyor. Buraya takacağım. Burada fişe takacağım. Bugün ilk denemem. İlk kez. Şimdi bunları yıkadım. İçine sirkeli su koymuştum. Güzelce ne. Daha sonrasında sabunlu suyla yıkadım. Şimdi suyumu hazırladım. Şimdi hep birlikte deneyeceğiz. Umarım çalışır. Umarım uzun süre kullanırım. Çünkü elektrik sorunu var biliyorsunuz. Türkiye'de daha güçlü, burada daha hafif kalıyor. Enerjisi düşük çünkü. O yüzden bilmiyorum. Hadi bana şans dileyin. Şimdi hep birlikte çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Şimdi koyuyorum. Ve artık düğmesine basacağım. Neyse burayı bilmiyorum. Galiba şuradan sıfırda duruyor şu anda. Bire bastım. Evet, kırmızı ışık yandı. Bakın şurada kırmızı ışık yandı. Bakın kapattığımda kapanıyor. Açtım. Şu an suyun ısınması gerekiyor. Bakalım. Aa, okey. Bu şekilde kapanıyor sanırım. Mavi oldu çünkü. Şuradaki düğmeye bastım. Bastığım zaman kırmızı. O zaman böyle kalsın. Sanırım bu şekilde kaynayacak. Böyle bekleyelim. Şunu da üstüne koyayım. Bakalım ne kadar zaman sonra kaynayacak bu su. Size bilgi vereceğim. Şu an saat 11.02. Bakalım kaç dakikada kaynıyor. Rengi de çok tatlı değil mi? Birçok rengi vardı ama ben bunu tercih ettim. Çok hoşuma gitti.
Herkese yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Çok şükür her şey yolunda. Bugün günlerden pazar, hava çok güzel. Ben de hazırlandım ve dışarıya çıktım. Bugün hep birlikte bir alışveriş merkezine gideceğiz. Ama neden? Çünkü bugün iki tane arkadaşımla buluşacağım. Bir tanesiyle ilk kez tanışacağız. YouTube sayesinde kendisi beni tanımış. Daha sonrasında Instagram'dan falan görüştük. O da Montreal'de oturduğunu söyledi. Ve tanışmaya karar verdik. Bugün onunla görüşeceğim. Gidip onu evinden alacağım. Eğer kendisine soracağım tabii. İzin verirse kendisine çekmek istiyorum. Onun öncesinde de bir başka arkadaşımı alacağım. Şimdi onun evine çok yakınım. Onu almak üzereyim. Onunla da YouTube sayesinde tanıştık arkadaşlar. O da çok tatlı bir kadın ve kendisi İstanbul'da öğretmenlik yapıyormuş. 10 sene falan öğretmenlik yapmış. Daha sonrasında da buraya gelmiş. Yakın zamandan beri yani burada. Çok eski değil. Onunla da YouTube sayesinde tanıştık. Sonra Instagram falan derken konuştuk ve o gerçekten çok yakın bana. Evime çok yakın yani arabayla 5 dakika. Onunla konuştum. Böyle böyle bir şey var. Birlikte gidelim mi dedim. Tabii dedi. O da çok sevindi. Ve şimdi onu alacağım. <clears throat> Ay heyecanlandım. Onu alacağım. Onunla birlikte gidip diğer arkadaşımızı alacağız ve bir alışveriş merkezine gidip biraz dolaşırız. Sonra belki bir şeyler oturup içeriz falan. Biraz değişiklik olur bizim için de. Böylelikle de yeni arkadaşlar edinmiş oluruz. Böyle bugünüm böyle arkadaşlar. Böyle planladım. Bir de size birazcık aslında dert yanmak istiyorum. Arkadaşlar lütfen videolarıma yorum yazın. Yani çünkü eğer kanalın devamlılığını istiyorsanız, birlikte bu kanalı büyütmek istiyorsak biraz sizin de katkı sunmanız gerekiyor. Yani en azından ufak da olsa çok küçük yorumlarınızı bekliyorum. Mutlu oluyorum. Yani bir kalp bile koysanız beni çok mutlu edebiliyor yani. O yüzden lütfen eğer beni seviyorsanız, yani severek izliyorsanız, ilginizi çekiyorsa tabii ki zorla değil. Küçük de olsa birer yorumunuzu bekliyorum.
Onun dışında ve beğen tuşuna da lütfen basın arkadaşlar. Hatta yani videolarımı da böyle yapabiliyorsanız paylaşırsanız çok sevinirim. Yoksa kanalımız büyümeyecek ve ben gerçekten gittikçe böyle biraz hevesim düşmeye başlıyor. Yani bunu istemiyorum çünkü bunu severek yapıyorum. O yüzden lütfen katkılarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Böyle şimdi de artık geldim. Birazdan kendisiyle sizi tanıştıracağım. Şöyle şurada durayım hemen. Geliyor. Ay, kapıyı açmamışım. Selam.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kanalıma da hoş geldin bu arada.
Hoş buldum.
Merhaba demek ister misin takipçilerine?
Merhabalar.
Tanıştırayım Mary. <laughs> Bunlar da arkadaşlar.
Memnun oldum.
<laughs> Nasılsın canım?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Gidelim mi? Yeni arkadaşımızla tanışmaya gidiyoruz.
Gidelim hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Evet, arkadaşımla tanışıyoruz. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ben Serpil.
<laughs> Funda ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanalıma da hoş geldin.
Hoş bulduk. Selam herkese.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de canım. Tanıştırayım gel.
Yani ben de arkadaşınız.
Arkadaşımla.
Peki. Ben de çok heyecanlandım yani <laughs> bekliyorum falan.
Ha, yok, heyecana gerek yok.
Arkadaşınız meşgul.
<laughs> Telefonda o şimdi.
Ay size hepsi yapıyorum siz diyorsunuz ya, ah bana da ben de isterim diye.
Ne yaptınız?
<laughs> Bilmiyorum ama.
Oh my god. Sarma, dolma.
Çok koymadım dedim, yer misiniz hemen?
<laughs> Ay yerim ve şu anda da yerim yani hatta. Ay çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Rica ederim, afiyet olsun.
Kusura bakmayın lütfen. Meri ben.
Aa yok.
Mary, Serpil.
Nasılsınız?
Merhaba, ben Serpil.
Memnun oldum, memnun oldum.
<laughs> Ben de memnun oldum.
Mary ile de yeni tanıştık aslında.
Öyle mi?
Yani birkaç ay oldu. Onunla da YouTube sayesinde tanıştık.
Evet.
Onunla da görüşelim falan dedik. İşte arkadaş olduk onunla da.
Yani ne güzel bir şey.
Dedim sizinle de tanıştırayım. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Okey, tamam.
Şöyle geçin.
Ay ben açarım, tamam.
Şeyi alayım şuradan. Dağınıklık biraz. Gidelim şimdi.
Yani biraz heyecan oldu.
<laughs> Maske almadık, var mı sende?
Ben aldım.
Ay iyi valla.
Ha, bende de var. Yedek almıştım galiba.
İyi, sen bana ver bir tane. Ben hiç bak maskemi niye almadım, hayret bir şey.
Ben şey kullanıyorum ya. Ben maske kullanıyorum.
Aa okey. Alerji falan mı?
Şey oluyorum, sıcaklanıyorum ben onlardan.
Düşmesin. Ha.
Ben de 3 tane sürekli yıkıyorum.
Aynen. İyi yapıyorsun valla.
Takıyorum.
Şimdi Starbucks'a kahve içmeye geldik.
Her de alıyorum. Ben takmıyorum ama kızlar taktığı için.
Değil mi? İyi, dışarıda masa da var, oturabiliriz yani.
Hayatımızda kalacak mı?
Şurada maskemi bir takayım. Bonjour. Mericiğimin kahvesi geldi. Açsana bir göstereyim. <laughs> Yanlış anlaşılma var arkadaşlar. Küçücük bir espresso vermişler. One shot. <laughs>
Bir yudumluk kahvem var. Ona da şükür arkadaşlar.
Sadece bir yudum böyle içiyorsunuz ve bitiyor yani.
Bir yudum. Alan da var işte.
Çünkü belki Türkiye'deki ismiyle buradaki ismi farklı mı artık bilmiyorum ama bir yanlış anlaşılma var bu işte.
I just want to make sure you wanted the white mocha, is that right?
Neyse arkadaşlar, Türkiye'de <laughs> çözülmedi daha.
Kahve sorunu çözüldü mü?
Türkiye'dekiyle buradakinin ismi aynı olmadığı için ama biz sorduk, kız tamam dedi, böyle hiç biliyormuş gibi. Sonra elimize minnacık bir espresso geldi. Ama şimdi bir başka kişi geldi ve verecek, bakalım ne verecek. Merak içinde bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Güneşe oturalım. Oturalım, bir şey olmaz ya.
Her şeyi aldım ben. Gideriz ama.
Hiç sorun değil. Nasıl olsa bir şey yemeyeceğiz.
Aynen.
Yani bakalım.
Ne oldu tatlım, kahven okey mi şimdi?
Okey.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok mutluyum.
Şekeri var mı?
Şekeri falan.
Gayet iyi.
<laughs>
Sonunda.
Ben yine soğuk bir şeyler aldım her zamanki gibi.
Evet.
Şimdi afiyet olsun kızlar.
Teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Burada her şey var hemen hemen yani. Sephora var burada.
Sizin en sevdiğiniz. Ha, ben makyaj yapmadığım için işte.
Hı hı. <laughs> Biz Sephora'ya gidiyoruz.
Benim kızlar çok gider.
Arjin evet özellikle.
Evet. Benim kızlar da öyle. Son zaman tabii hep
<laughs>
siparişle geliyor. Pandemiden dolayı.
Evet.
Saçlar açıldı.
Tabii ki. Başım ağrıyor biliyor musun?
Ya güneşten de olmuş olabilir.
Güneşten de topladım ya herhalde ondan.
Renkleriniz biraz benziyor
Aa, tutunca.
Evde hep topluyorum.
ikinizin.
Saçlar değil mi?
Ya ben de yeni boyadım.
Biraz.
Benimki
Onu söyleyecektim ama çok yakışmış.
açık renktir ama bu biraz koyu oldu sanki.
Yo, güzel olmuş.
Güzel olmuş ama açılır açılır.
Ben çok beğendim rengini.
Yeni yaptığım için biraz sapsarı oluyor.
Çok hoş olmuş. Ha.
Açılacak bence daha.
Ama açılıyor diyorlar genelde.
Teşekkür ederim.
Browns var, Vans.
Ben Türkiye'ye götürmüştüm. Orada kendim yapıyordum. Ben boyamı kendim yaparım.
Öyle mi? Ha, bunu kendin mi yaptın?
Evet. Evet.
Aa, süper valla.
Şey dedi, marka L'Oreal.
Şimdi Winners'a geldik. Burada bir şeyler bakacağız. İyi, burada da bak HomeSense varmış büyük. Burası da büyük galiba.
Ay, onları alırlar ya.
<laughs>
Arabada biraz da dolma yedik. Nasıldı Meri?
Muhteşem.
Değil mi? Çok güzeldi. Vallahi eline sağlık Serpil. Yeniden. <laughs> Bize dolma getirmişti. Süperdi vallahi. Öğle yemeğimizi yedik artık biz. Karnımız tok, şimdi gezebiliriz artık. <laughs> Bu marka bir şey mi ya?
Evet, marka bu.
Mark
Bu Türkiye'de bazı yerlerde var.
Öyle mi?
iki
Ne?
Şey, Bagaletti.
Bagatelli? Bagaletti.
gerçek deri.
Oo, okey. Tabii deri olunca pahalı olur. 250 dolar.
Hmm.
Ben eve geleli bayağı oluyor arkadaşlar. Biz videoyu kapatmayı unutmuşuz. Arkadaşlarla ayrıldık. Her ikisini de evlerine bıraktım. Çok güzel bir gün geçirdik. Eğlendik, gezdik birlikte. Muhabbet ettik, kahvelerimizi içtik. Bence çok güzel bir gündü. Kendilerine de buradan tekrar teşekkür ederim. Şimdi artık ben videomu kapatıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.